Kulina! Kulina ben geldim. Kulina! Hı? Nana! Nereye gitti bunlar? Ha? Demek öyle. Ben bunun hesabını çok fena sorarım ama. Kulina! Kulina! Size son kez soruyorum.
Ay ay.
Nana ile Kulina'nın kaçmasına kim yardım etti?
Ama Yüce Sulina söyledik ya, bizim haberimiz yok.
Bana yalan söylemeyin. Ben Kulina değilim. Bana yutturamazsınız bunları. Çabuk hanginiz yaptıysa söyleyin.
Biz yapmadık.
Yoksa çok pişman olacaksınız.
Sulina. Ama biz doğruyu söylüyoruz. Haberimiz yok.
Anlaşıldı. Sizi zindana kapatayım da görün gününüzü.
Ay.
Ya ben daha oradan yeni çıktım. Bir daha girmek istemiyorum.
Sus!
İyi de biz bütün gün madendeydik. Hem biz dünyaya gitme iksirinin formülünü bilmiyoruz ki.
Bilmiyoruz.
İksir mi? Ah Şoker! Tabii ya. Ona güvenilmeyeceğini bilmeliydim.
Evet evet.
Seni elime geçirince öyle bir cezalandıracağım ki Kulina'nın verdiği cezalar yanında çocuk oyuncağı kalacak.
Ay.
Kimse bana bunu yapamaz.
Ay.
Yazık. Şimdi Şoker'e acıdım işte.
Doğrusu umurumda değil. Onun yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı.
Hadi arkadaşlar. Hazır Sulina gitmişken benimle gelin de bizi birazcık daha ayakta tutacak iksirden içelim.
Ne yapacağız şimdi?
Hadi.
Hadi hadi.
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 Şeri. Şeri. Şeri.
Şoker, alçak Şoker. Sana bu hainliğin bedelini çok fena ödeteceğim.
Şimdi yandım ben işte. Bu Sulina beni çok kötü yapar. Sıçan yapar, kurbağa yapar, eşek yapar. Hem Kulina gibi sonradan acımaz da. Ne yapacağım ben şimdi? Çok tırsıyorum ben.
Neredesin Şoker? Şoker!
Merhabalar efendim. Siz de kimsiniz? İçeri nasıl girdiniz?
Asıl sen kimsin?
Ben Şeri, komşu kızı.
Demek o sensin ha?
Siz kıyafet balosundan mı geliyorsunuz?
Nerede o?
Kimi arıyorsunuz anlamadım ki.
Kim olacak? Şoker'i arıyorum.
Biraz önce buradaydı ama gitti.
Gitti demek. Ama elimden kurtulamayacak. Nasılsa bulacağım onu.
Demek sizi de çok kızdırdı. Hiç merak etmeyin. Onu görürsem geldiğinizi söylerim. Kim diyeyim?
Sulina!
Ben size içecek bir şeyler getireyim.
Çatlak. Nana ve Kulina da ortalarda yok. Saklandılar. Belki de buraya gelmediler. Ama ne yapıp edip onları bulacağım. Sonra elimden çekecekleri var.